A K P'li üç kadın ve üç söylem. Arslan Bulut yazdı. Gazi Osmanpaşa AK Parti Meclis Üyesi Zeynep Vurmaz Yiğit, emekli maaşlarına yönelik emekli maaşlarının ve asgari ücretin bugün için yetersiz kaldığını görüyoruz. Bunları görmezden gelmiyoruz, hepsinin farkındayız. Ancak şunun altını çizmem gerekir, emekli maaşları düşük de olsa düzenli alıyor mu emeklimiz? Alıyor. Zamanında ve istikrarlı bir şekilde alıyor. Bunun da ben bu kadar ekonomik zorluklara rağmen, bu kadar yaşadığımız pandemilerden ve afetlere rağmen istikrarlı bir şekilde yönetiliyor olması ve ödeniyor olmasından ayrıca gurur duyduğumu da belirtmek istiyorum. Ve bu salondaki herkesin de çok iyi hatırladığını da biliyorum, C H P'nin yönettiği dönemde emekliler maaşlarını dahi doğru düzgün alamıyor, aylarca beklemek zorunda kalıyordu. Bugün ise emeklilerimiz en azından maaşını hangi gün alacağını biliyor ve devletine güvenebiliyor. Emekli kuyruklarını burada bilmeyen yoktur. Yani bunu da unuttuysanız bilmiyorum yani. Emekli maaşlarının aylarca ödenmediği dönemleri biliyoruz. Tabii bu yeterli mi? Değil. Daha iyisini yapmak için hükümetimiz canla başla çalışıyor dedi. Maaş kuyrukları bir dönem ciddi bir sorundu ama Cumhuriyet tarihinde emekli maaşlarının aylarca ödenmediği bir dönem hiç yaşanmadı. bin dokuz yüz doksan dört Çiller döneminde, o güne kadar on beş gün erken ödenmekte olan maaşlar zamanında ödendi. Kaldı ki, bin dokuz yüz elliden sonra C H P, Ecevit'in azınlık hükümetleri dışında iktidar olmadı. Herkes bilir ki Ecevit döneminin eleştirilecek çok yönü vardır ama memur ve emeklinin en iyi maaş aldığı dönemlerdendir. Zeynep Vurmaz Yiğit, bin dokuz yüz seksen birde doğdu. Yani Yiğit, Ecevit'in ilk başbakanlığı döneminde henüz doğmamıştı. Gazi Osmanpaşa Belediyesi'ndeki görevi dışında Adalet ve Kalkınma Partisi kadın kollarında da aktiftir, iki üniversite mezunudur. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulunan Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekili Leyla Şahin Usta, Suriye'nin Halep kentinde Suriye Geçici Hükümeti ile terör örgütü P K K, S D G arasında yaşanan çatışmalara ilişkin değerlendirmelerde bulunurken yıllarca on üç yıl boyunca Suriye'de Müslümanlar katledilirken gıkını çıkarmayanlar bugün Aleviler öldürülüyor diye ortalığı ayağa kaldırıyor. İnsanca olun, insanca, insanca konuşalım, dili, dini, ırkı ve kimlik siyaseti üzerinden konuşmayalım dedi. Leyla Şahin Usta, bin dokuz yüz yetmiş üç doğumlu, Uludağ Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi ve Viyana Tıp Üniversitesi mezunu bir doktor ama Müslümanlar ve Aleviler diye ayrım yapılamayacağını düşünemiyor. Alevilerin de Müslüman olduğunu kabul etmiyor olsa gerek. Samsun'da iki bin yirmi üç yılında türbanlı bir kadın, sokak röportajında, sonuna kadar reis.
Neler yaptı, neler etti, bir yirmi beş sene öncesini hatırlamazsınız siz. Benim eşim devlet hastanesinde çalışırken, sigortada ben çocuğumu gösteriyordum. Birimiz bir kuyrukta, birimiz diğer kuyrukta. Doktor beni azarladı, hadi yürü git fakültede uğraş dedi. Böyle bir muamele görüyorduk. Şu an biz doktor dövüyoruz. Şu an doktorları beğenmiyoruz. Doktor dövüyoruz. O rahatlık, daha bunun ötesi mötesi yok diye konuştu. Şikayet üzerine açılan soruşturmada doktor dövüyoruz diyen kadın hakkında takipsizlik kararı verildi. Kadının adı ve eğitim durumu hakkında bir kayıt bulamadım. Üçü de kadın, biri iki üniversite mezunu ve belediye meclis üyesi, diğeri üç üniversite mezunu ve milletvekili. Üçüncüsü hakkında bilgi yok ama üçü de A K P'li ve üçü de türbanlı, biri emekli maaşlarının düzenli ödenmesini lütuf gibi sunuyor. Oysa emekli maaşı, maaştan her ay kesilen primlerin karşılığıdır. Yani bir haktır. Hükümet, emeklinin gerçek maaşını düşük tutarak ona zulmetmiş oluyor. Bu kadar prim, bireysel emeklilik sistemine yatırılmış olsaydı, en düşük emekli maaşı en az elli bin lira olurdu. Diğeri, Suriye'deki olayları değerlendirirken, Müslümanlar ve Aleviler diyor. Üstelik o bir doktor. Üçüncüsünün eğitim durumu hakkında bilgi yok ama üçünün de ideolojik bir eğitimden geçtiği belli. Yalnız, akademik eğitim seviyesi yükseldikçe, ideolojik katılık artıyor. Bunun sebebi, devlet aklının ideolojik akılla zehirlenmesidir. Devleti ve iktidar partisini yönetenler, her soruna ideolojik akılla yaklaşırsa, milletvekili, meclis üyesi veya sokak röportajında konuşan kadın da böyle bakar.